Bugün sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü. Hepinizin Kadınlar Günü'nü kutluyorum. Kadınlarımız da son dönemlerde gördüğümüz, yaşadığımız talihsiz olaylar hakkında konuştum. Kadınlar hakkında ne düşünüyorlar, kadın hakları hakkında ne düşünüyorlar? Onlara sorular sordum. Bakalım ne düşünüyorlar. Merhaba, Dünya Kadınlar Gününüz kutlu olsun öncelikle.
Teşekkür ederim.
Şu an yaşanan olumsuzluklardan haberiniz vardır. Kadınlara yapılan talihsizlikler hakkında ne düşünüyorsunuz?
Pandemi sürecinde falan çok fazla arttı. Sosyal medyada falan da bayağı böyle hani paylaşımlar oldu.
Önlenebiliyor mu sence?
Yani kadınlara daha çok sahip çıkılması gerekiyor. Erkeklerin eğitilmesi gerekiyor. Aile terbiyesi, saygısı görüp de hani herkes annesi kız kardeşi gibi koruyup kollaması gerekiyor yani. Hani mesela böyle en fazla mesela bir sene, beş sene kadar veriliyor. Adam sonra çıkıyor mesela. Geçen de TikTok'ta bir kadın gördüm. Kadın mesela kaf- hani vurmuş, kadın yürüyemiyor hani hiçbir şekilde, hani konuşmasını kaybetmiş ama adam beş sene durmadan çıkmış içeriden. Yani yeniden kadına hani gelip zarar vermeyeceği hani garantisi yok. Ya işte adalet yok.
Bu bizim e, gelişmemişliğimizin bir göstergesi bence. Hangi çağdayız? Hala kadın şiddet görüyor. İstediği saatte sokağa çıkamıyor. istediği gibi giyinemiyor. Bence erkeklerin kendini geliştirmesi gerekiyor bu konuda. Biraz derler ya hani gelinliğinle çıktın, kefeninle toprağa girecek. Çok saçma. Erkekler kabullenmiyor ayrılığı. Cezalar çok yetersiz. Ceza yok bile. Hani şimdi öldürsem dahi altı ay yatar çıkarım diyor.
O da tartışılır.
Öyle bir rahatlık var erkeklerde, hani insanlarda. Hani o hakkı kendinde buluyor. Bu bir can sonuçta. Bence e, en az on seneden başlamalı cezası ki caydırıcı olmalı.
Ya biraz eğitimsizlik aslında. Yani eğitilememe biraz da. Ama devletimizin de bu konuda hiçbir şey yapmaması e, hiç de göz ardı edilebilecek bir şey değil. Her konuya bir, bir şey söylerler ama bu konuda hep böyle bir şey olur işte, böyle gündeme gelirler, ondan sonra unutulur gider. Yarın öbür gün yine bir şey olur, yine gündeme gelir, yine unutulur gider.
Bence sosyal medya olmasa bu kadar hani e, tepki de almayacak. İnsanlarımız sağ olsun tepki gösteriyor ki hani tutuklanıyor. Gerçi iki gün sonra tekrar çıkıyor. Aynı şey, değişen bir şey yok.
Ama bir sonuç yok yani.
Bunun sonu da gelmeyecek. Böyle devam edecek gibi. Caydırıcı değil bence.
Aynen.
Zaten bir erkek kendi adam olsa bunu yapmaz. Biri kadınları kurtarmaya çalışsa onlar ceza alıyor. Tecavüz edenler veya dövenler değil. Bunun için bir adalet yok.
Korkunç şeyler. Yani kadınlar çiçektir. Cennetten gelen melekler bunlar. Bunu gerçek dilden söylüyorum. Gerçekten söylüyorum bunu. Ben eşimi çok seviyorum. Oradaki olayları görüyoruz. Akıl almaz olaylar yani. Akıl, fikir ermiyor. Bizim aklımız fikrimiz ermiyor yani. Böyle bir şey nasıl olabilir? Dün Samsun'daki olayları izledik mesela. Vallahi onları görünce eşime daha çok sarılıyorum ben. Eşimi çok seviyorum. Buradan da Kadınlar Günü'nü kutluyorum.
otuz dört senelik evliyim, hiç bir tokat yemedim. O duruma kendimi hiç düşürmedim. Yani eğer öyle bir şey de yapmaya kalkarsa Ben daha tehlikeli olurum yani. Benim bir de anlamadığım o kadınlarda, eğer bir şikayetiniz mesela bir korkunuz varsa e kendinizi tedarikli gezin. Yani ne bileyim yani bir sürü yolları var bunun. İlla yani bir dayak yemeye, öldürülmeye gitmeye gerek yok ki.
Ama yani erkeklerde sorun var bence.
Erkekler sorunlu zaten. Sorunlu olmazsa eşlerine zaten öyle yapmazlar.
Kadınlar kendini koruması gerekiyor mu?
Biz bak karı koca otuz dört senelik evliyiz. O da rahatsız, ben de rahatsızım değil mi? Birbirimize çocuk gibi bakıyoruz. Kendi evlatlarımız var dört tane, altı torunumuz var. Ama kendimize birbirimize bakıyoruz biz, onlar değil. Erkeklere daha çok şey düşüyor. Kadınlar çünkü bütün ağırlığı yöneten onlar. Evin çekip çeviren onlar, yemeklerle uğraşan onlar, çoluk çocukla uğraşan onlar. Kadınların ağırlığı daha çok yani. Onu erkeğin anlaması lazım. Vallahi bence erkekleri ebedi cezaya soksunlar. Hiç çıkmasınlar öyle yapanlar. Eşini döven bilmiyorum yani, bir şey diyemeyeceğim. Normal bir şey değil yani o.
Olmaması gereken şeyler ama insanların herhalde şu anki psikolojileri midir nedir ben anlayamadım. Öncelikle annelerin erkek çocuklarını çok farklı eğitmeleri gerekiyor. Yani insanlara nasıl davranacağını anneler küçük yaşta çocuklarına öğrettikleri zaman ve yaşadıkları toplumu da ona göre seçtiği zaman insanlar çözümlenmeyecek hiçbir şey yok. Yani bence eğitim. Biraz da merhametle vicdan diyelim. İlgi, alaka çok önemli. Yani çocukları doğurup ortalığa salmakla annelik babalık olmuyor. Kadınlara verilen e, şu maddi özgürlük, kadınlara verilen özgüven, girişimcilik alanında kadınların birer adım öne geçmiş olması biraz erkeklere zor geliyor. E, şöyle söyleyeyim, hatta biz eşimle de sabahleyin onu konuştuk. Yani hayvanlara karşı da, yani hayvan haklarıyla ilgili de ne kadar olayları basın olayıyla üzerine gittiğimiz zaman aslında insanlara dikkat ediyorum, inadına yapıyorlar bir şeyleri. Dikkat edin. Hayvanlara da mesela işte yani yasaları çıkarttıkları an ben bunların biteceğine inanıyorum. Bunu da devletten bekliyoruz, ne diyelim.
Yaptırımların ağır olması lazım.
Aynen.
Çok ağır olması lazım. Ucuz değil. Bizim şu andaki gündemimizde çok ucuz. Çok ağır olması lazım ki insanlar bazen dersleri alsınlar yani yaptıklarından. Ama maalesef ne gerekiyorsa ya ömür boyu ya da idam. Saygı, ilk önce saygı, eğitim ki düzelir.
Ama belirli bir kısım duyarlı ki Twitter'dan olsun, Instagram'dan olsun en azından tutuklatabiliyor.
Tabii ki zaten o tarz insanlar olduğu için bu memlekette bazı şeyler bu kadar yolunda gidebiliyor yavrum. Yani eğer onlar da olmasa, hani merhametini, vicdanını herkes kaybetmiş olsa ne bunları şu an biz sizinle konuşuyor olabiliriz. Yani herkes bir şekilde başının çaresine bakar, bana ne der gider ama duyarlı insanlarla zaten bu şekilde güzelce gidiyor. İnşallah ben inanıyorum güzel olacağına.
Evlenmeden önce bile kötü gözüken e, bir insanla neden kadınlar düzelir deyip evleniyorlar?
Ama şöyle bir şey var yani bilmiyorum o nasıl bir mantık. Evlenmeden evvel kötü olarak nasıl nitelendiriyor? Niye hayatını birleştiriyor o zaman? O bir orada bir yanlışlık var, öyle bir şey olmaz. Yani sen şimdi bile bile bir erkek bir kötü olan birisiyle evlenebilir mi? Böyle bir şey söz konusu değil.
Yani beni seviyor, bana yapmaz diyor olabilir.
Olmaz öyle şey, olur mu? Beni seviyor bana yapmaz. Sevgi, aşk şimdi gelip geçicidir. Gençler bunları bilmeleri lazım ki en güzel şu andaki gençlik çok inanıyorum onlara ama aşkınla sevgiyi ayırmalarında yarar var diye düşünüyorum ki onlar da onu ayırtır. Gençlerimize benim tavsiyem hacizane çok iyi düşünmeleri lazım bazı bir şey. Evlenirken de boşanırken de. Boşandıktan sonraki hayatlarına da çok iyi karar verip ona göre yürütmelerinde onlara tavsiye ediyorum. Röportajınıza teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.